S G K uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarına ilişkin yeni bir açıklama yaparak milyonlarca emekliyi heyecanlandırdı. Özellikle Ocak ayında istedikleri artışı alamayan emekliler, şimdi gözlerini Temmuz ayında yapılacak olan zam açıklamalarına çevirdi. Yerel seçimlerde maaşların düşük olması sebebiyle emeklilerin tepki gösterdiği ve bu durumun sandıkta da yansıdığı ifade ediliyor. Emeklilerin Temmuz ayındaki zam beklentileri oldukça yüksek. S G K uzmanı Emin Yılmaz'ın yaptığı açıklamayla bu beklentiler daha da arttı. Emekli maaşlarına dair gelecek olan zammın ne kadar olacağı ve emeklilerin yaşam standartlarına nasıl bir etki yapacağı merakla bekleniyor. Bu durum, emeklilerin maddi durumlarını iyileştirme umuduyla dolu bir beklenti içinde olduklarını gösteriyor. Pek çok emekli, maaşlarının düşük olması nedeniyle hayatlarını idame ettirmekte zorlanıyor ve bu durumdan şikayetçi. Yerel seçimlerde umdukları seyyanen zam ya da maaş artışını alamayan emekliler, şimdi gözlerini Temmuz ayına çevirmiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, emeklilere yönelik yapılabilecek düzenleme ile ilgili olarak bütçe yok açıklamasında bulunarak Temmuz ayında altı aylık enflasyon oranına göre bir düzenleme yapılacağını ifade etmişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise emeklilere sadece altı aylık enflasyon oranı kadar bir zam yapılacağını belirtmişti. Bu açıklamalarla birlikte emeklilerin Temmuz ayındaki zam beklentileri belirlenmiş oldu. Ancak, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek ve maaşlarını artırmak için daha geniş kapsamlı düzenlemelerin olup olmayacağı ise henüz netlik kazanmış değil. Bu nedenle, emeklilerin Temmuz ayını ve gelecek dönemdeki gelişmeleri yakından takip etmeleri önem arz ediyor. Kulis bilgilerine göre, Temmuz ayında emeklilere on iki bin beş yüz Türk Lirası ile on dört bin Türk Lirası arasında bir zam yapılması bekleniyor. Ancak, bazı öngörüler bu rakamın on beş bin T L'ye kadar çıkabileceğini işaret ediyor. S G K uzmanı Emin Yılmaz ise emekli maaşlarına ilişkin yeni bir rakam açıkladı ve emeklileri sevindirecek bir formül sundu. Yılmaz, yıllık tahminler üzerinden son altı ay için enflasyon rakamının yüzde otuz altı ile yüzde kırk iki bandına çıkabileceğini belirtti. Bu durum, emeklilerin maaşlarında önemli bir artışın mümkün olduğunu işaret ediyor. Ancak, kesin rakamın belirlenmesi ve ne kadarlık bir artışın gerçekleşeceğinin netleşmesi için enflasyon rakamlarının ve ekonomik göstergelerin daha yakından takip edilmesi gerekiyor. Emeklilerin, gelecek dönemdeki gelişmeleri ve açıklamaları yakından izlemeleri önem taşıyor. Ülkemizde milyonlarca emekli, gelecek maaş zamlarını heyecanla bekliyor. Emeklilerin yaşam standartlarını artıracak olan Temmuz ayı zammıyla ilgili heyecan ve beklenti dorukta. Son dönemde enflasyonun hızla yükselmesi ve ekonomik koşulların zorlaşması sebebiyle emeklilerin maaşlarına yapılacak olan zam oranı büyük önem taşıyor. Bu bağlamda S G K uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarına ilişkin yeni rakamları açıkladı. Yılmaz'ın ifadelerine göre, maaş zam oranları oldukça sevindirici bir tabloyu işaret ediyor. Yılmaz, yıllık tahminlere dayanarak son altı ay için enflasyon rakamlarının yüzde otuz altı ile yüzde kırk iki arasında olabileceğini belirtti. Yılmaz'ın verdiği rakamlara göre, en düşük emekli aylığının on üç bin altı yüz Türk Lirası ile on dört bin iki yüz Türk Lirası arasında olması bekleniyor.
Bu rakamlar, emeklilerin maaşlarında önemli bir artışı temsil ediyor ve emeklilerin yaşam standartlarının yükselmesine katkı sağlayacak nitelikte. Ancak, kesin rakamların belirlenmesi için resmi enflasyon rakamlarının ve ekonomik göstergelerin açıklanması bekleniyor. Emekliler, bu süreçte güncel bilgileri ve açıklamaları yakından takip ederek maaşlarındaki olası artışları öğrenmeye çalışıyorlar. Emeklilerin maaşlarının artması, sadece onların değil, aynı zamanda ekonomi genelinde tüketici harcamalarının ve refah seviyesinin artmasına da katkı sağlayacak. Dolayısıyla, emeklilerin alacakları yeni zamlar, ülke ekonomisi açısından da önemli bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Sonuç olarak, emeklilerin maaşlarına yapılacak olan yeni zamlar, emeklilerin yaşam standartlarını olumlu yönde etkileyecek ve ekonomik refahın artmasına katkı sağlayacak. Emekliler, gelecek dönemde alacakları maaş zamlarını dört gözle beklerken, S G K uzmanı Emin Yılmaz'ın açıklamaları umut verici nitelikte. Bu süreçte, emeklilerin güncel gelişmeleri takip etmeye devam edeceği ve maaşlarındaki olası artışları yakından izleyeceği bekleniyor. Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını heyecanla bekliyor. Emekli maaşı zammı her yıl olduğu gibi Temmuz ayında gerçekleştiriliyor ve Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından açıklanan enflasyon verileri bu zam oranlarının belirlenmesinde kritik bir rol oynuyor. Son olarak, takvimden derlenen habere göre, son üç aylık enflasyon verileri netleşti ve şu anda emekli maaşlarına yüzde on beşlik bir zam kesinleşmiş durumda. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının verileri de belli olduktan sonra altı aylık enflasyon rakamları kesinleşecek ve emekli maaşlarındaki Temmuz zammı oranları da netlik kazanacak. Ancak, emekli maaşlarına yapılacak olan zamın yanı sıra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanacak olan refah payı zammının da ekleneceği tahmin ediliyor. Bu durum, emekli maaşlarının artış oranını daha da etkileyebilecek ve emeklilerin alacakları maaşlarda önemli bir iyileşme sağlanmasını mümkün kılacak. Emekliler, maaşlarındaki artışı ve yapılacak olan zam oranlarını yakından takip ederken, enflasyon ve ekonomik göstergeler üzerindeki gelişmeleri de dikkatle izliyorlar. Temmuz ayında gerçekleştirilecek olan maaş zammı, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmesi ve ekonomik refahlarını arttırması açısından büyük önem taşıyor. Sonuç olarak, emekli maaşlarına yapılacak olan Temmuz ayı zammı, emekliler tarafından büyük bir merak ve heyecanla bekleniyor. Enflasyon verilerinin netleşmesiyle birlikte zam oranları da kesinlik kazanacak ve emeklilerin maaşlarındaki artışlar belirlenecek. Bu süreçte, emeklilerin alacakları maaşlardaki olası artışlar ve refah payı zammı ile ilgili gelişmeleri yakından takip etmeye devam edecekleri öngörülüyor. Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammıyla ilgili heyecanla bekleyişini sürdürüyor.
Her ay düzenli olarak açıklanan enflasyon verilerinin yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın piyasa katılımcı anket sonuçları da zam beklentilerini belirlemede önemli bir kaynak olarak değerlendiriliyor. Son olarak, Merkez Bankası'nın piyasa beklenti anketlerine göre Temmuz ayında emekli maaş zammı beklentisi yüzde yirmi beş seviyesine ulaştı. Ancak, bu rakamın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklayacağı refah payı zammından bağımsız olarak belirlendiği belirtiliyor. Uzmanlar ise refah payı zammıyla birlikte Temmuz ayında gelecek emekli maaş zammının yüzde otuz beşe kadar çıkabileceğini öngörüyor. Özellikle ekonomik koşulların zorluğu ve enflasyonun yüksek seyretmesi sebebiyle emeklilerin maaşlarına yapılacak olan zammın önemi büyük. Bu nedenle milyonlarca emekli zam oranlarını ve maaşlarındaki artışı yakından takip ediyor ve bekleyişlerini sürdürüyor. Gelinen noktada, emeklilerin enflasyon ve piyasadaki beklentileri dikkate alındığında, Temmuz ayında gerçekleştirilecek olan maaş zammının yüzde otuz beşe kadar çıkabileceği öngörülüyor. Bu durum, emeklilerin maaşlarında önemli bir iyileşme sağlayarak ekonomik refahlarını arttırması açısından büyük önem taşıyor. Türkiye'nin dört bir yanındaki milyonlarca emekli, Temmuz ayındaki maaş zammıyla ilgili gelişmeleri heyecanla beklerken, zam oranlarının belirlenmesiyle birlikte emeklilerin yaşam standartlarında olası bir artışın müjdesini bekliyorlar. Türkiye'de emekliler, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını heyecanla beklerken, uzmanlar da zam oranlarının belirlenmesi için farklı formüller üzerinde durulduğunu ifade ediyor. Sosyal güvenlik uzmanları, maaş artışının sadece son altı aylık enflasyona göre değil, aynı zamanda yıllık enflasyonun da baz alınacağı iddialarının bulunduğunu belirtiyor. Bu iddialara göre, Temmuz ayında yapılacak olan emekli maaş zammı yüzde otuz beş ile yüzde kırk arasında değişebilir. Ancak kesin rakamların öğrenilmesi için Türkiye İstatistik Kurumu'nun üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde açıklayacağı altı aylık enflasyon verisinin beklenmesi gerekiyor. Gelinen noktada, emekli maaş zammı konusunda belirsizlikler devam ederken, uzmanlar farklı formüllerin değerlendirildiğini ve zam oranlarının belirlenmesi için çeşitli senaryoların üzerinde çalışıldığını vurguluyor. Bu durum, emeklilerin maaşlarına yapılacak olan zammın ne kadar olacağı konusunda kamuoyunda merak ve bekleyişin devam etmesine neden oluyor.